Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Midjourney öldü mü yoksa ölecek mi? Bugün buna bakacağız. Midjourney biliyorsunuz ki Discord'dan çok güzel bir şekilde bir uygulaması var. Ama sınırlı, belli bir yerden sonra sizden ücret istiyor. Ben de sizlere bugün Midjourney'e rakip olabilecek bir site göstereceğim. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sitemizin adı Tensor Art, tensor.art. Zaten açıklama kısmına linkini de bırakırım. Aşağıya indiğimiz zaman bakın burada bir sürü çok güzel tasarımlar mevcut. Burası günlük size 100 tane görseli ücretsiz bir şekilde oluşturmanıza izin veriyor. Bence gayet de yeterli. Öncelikle sign in yaparak buradan Gmail ile giriş yapabiliyorsunuz. Bakın burada da diyor 100 tane günlük ücretsiz görsel. Ben daha öncesinde oluşturduğum için direkt olarak girdi. Bakın kendi profilime gireyim. Burada post şeklinde, gönderi şeklinde paylaşabiliyoruz da. Yani insanların beğenisine bunu sunabiliyoruz. Bizi takip edebiliyorlar. Gayet eğlenceli. Bakın burada bir tane gangster tavşan yaptım. Bunu dilersem remix de yapabiliyorum. Burada ne kullandığımı da gösteriyor. Şimdi sizlerle beraber bir tane yapalım. Workspace'e geliyorum. Buradan istediğim bir model seçiyorum. Bakın burada dene diye bir seçenek var. All var ve bir sürü kategori açılıyor. Design'a bakalım. Design'da hiçbir şey yok. Oyun, diyelim ki oyun kanalınız var. Onun için kapak görseli bile yapabilirsiniz. Mesela Dark Age'i kullanarak. Anime var, realistik var. Buradan Style'a bakalım. Style'da yanlış hatırlamıyorsam çizim gibi de yapabiliriz. Bakın mesela bu illüstrasyon. Bunu seçiyorum. Ya da şurada daha çok hoşuma giden bir şey gördüm. Onu seçelim hep beraber. Bakın burada kediler var. Select diyorum. Buradan stili seçebilirsiniz. Add Control Net'e geldiğinizde burada bir sürü bize stil gösteriyor.
Yani şu şekilde stiller olabilir. Ya da add LoRa diyerek buradan yine kendi stilinizi seçebilirsiniz. Mesela ben Try Now'a gelip ilk bizi karakter design seçiyorum. Hani ben biraz daha karakter tasarımına yakın olsun diyorum. Ben burayı otomatik olarak bırakıyorum. Burada A Gangster Bunny with Friends diyor. Yani gangster bir tavşan arkadaşlarıyla kalsın. Burada negatif bir komutunuz varsa bunu yazın. Mesela blur olmasın. Daha sonrasında flu olmasın. Yani burada kendiniz yazabilirsiniz. Burada daha sonrasında siz hangi ölçüde, hangi oranda olmasını istiyorsanız girebilirsiniz. Ben diyorum ki yatay olsun. Ve buradan diyorum ki 4 tane örnek göster. Generate diyorum. Bunun için 4 tane kredi kullanacağını söylüyor. 93 kredim kaldı. Buradaki kredilerinizi takip ederek görsel üretmeye devam edebilirsiniz. Bakalım benim için nasıl karakterler oluşturmuş oldu. Heyecanla bekliyorum. Bence gayet güzel karakterler olacak çünkü burada bakın güzel bana tavşan çıkardı. Evet. Burada daha çok can, gerçekçiye yakın. Burada anime. Burada K-pop tarzı. Burada yine gerçekçi. Buna tıklıyorum örneğin. Bu da K-pop tarzı. Tabi buradaki komutlarınız, burada seçtikleriniz bunları tamamen değiştiriyor. Yani ne çıkacağını buradaki komutlarımız karar veriyor. Siz de deneye deneye, baka baka rahat bir şekilde istediğinizi çıkarabilirsiniz. Midjourney kadar kaliteli diyebilirim. Kalitesinden ziyade her gün 100 kredi vermesi de bence çok büyük bir avantaj. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.